Five, four, three, two, one.
Evet sevgili misafirler, Türkiye'nin en çılgın basketbol takımı Karizma Show. Show başlamak üzere. Emre Saraç'la smaç yağmuru başladı. Big Boy top kaçtı. Onur Okur'u, aa, o da kaçtı. Hasan Polat. Kerem Güneşli bacak arası geldi. Haydi tempo istiyoruz. Elleri görmüyorum hiç. Kaldıralım elleri lütfen. Hep birlikte. Tuğba'nın pası geldi. Oh! Kerem Güneşli. Oh, Emre Saraç. Haydi tempo. Tuğba çıktı. Bacak arası pas geldi. Hasan Polat. Oh!
Zamanda ışınlanma görevi başarıyla tamamlandı. Sıradaki görev önce Rafadan Tayfa'yı bulmak, sonra da gizli görevi başlatmak. Pilim bitiyor. Şarj olmalıyım. Zaman yolculuğu bütün enerjimi bitirdi.
Bizimkiler nerede kaldı acaba? Yine bir şeyin peşine düşüp unutmuşlardır bizi.
Ah, kim demiş size unuttuk diye?
Hale dedi.
Ne dedi?
Kim unuttuk demiş dedin ya. Hale dedi işte.
Bak Kamil, bizim dükkanda da böyle cümleler kurdun, kafamızı karıştırdın.
Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali. Teknofest bir dönüşüm rüzgarı.
Oo, tam bizlik. Hayri dikkat et üşütme.
Niye üşüteyim durduk yere Kamil?
Dedi ya Mert, Teknofest bir dönüşüm rüzgarı diye. Öyle bir eseceğiz ki üşütürsün. <laughs> Ne de olsa geleceğin teknoloji yıldızları biziz.
O halde katılıyoruz değil mi?
Tabii ki.
Hı. Aman, ne yaparsam aynısını yapın emi.
Ne o? Korktun mu?
Ya, ne korkacağım arkadaş?
Ya Hayri bozulma.
Teknolojik tayfa, T T T T tekno teknolojik teknolojik tayfa, T T T T T T T teknolojik.